Bernini'nin yaptığı Bonarelli büstü. Hikayesini bilen var mı çocuklar? Bonarelli büstü. Bunun hikayesini bilen yok mu?
Ben anlatabilir miyim hocam?
Geç bakalım.
Sağ olun hocam. Hocam Bonarelli e, Bernini'nin sevdiği kadınmış. Şimdi Bernini karısını o kadar çok seviyormuş ki ona bu büstü yapmış. Bak demiş karıcığım, senin büstünü yaptım. E Bonarelli de bakmış büste. Çok da huysuz bir kadınmış. Şöyle ellerini beline koymuş. Ya demiş be adam, benim burnum bu kadar çirkin mi? Kadınlar işte bilirsiniz her devirde aynılar. İyilik yaparsın, yaranamazsın. Ee, bizim gariban Bernini kendini affettirmek için buna hediyeler almış. Mesela en yakın arkadaşı Leonardo da Vinci'nin yanına gitmiş ve ona iş ayarlamış. E karısı bunu yine istememiş. Hatta bu sefer kızmış. Bernini oturup düşünmüş. Galiba bir hata yaptım demiş. Karımın benim yardımıma ihtiyacı yok ki. Bernini çok üzülmüş. Hata yaptığının farkına varmış. Amacı aslında sadece karısını mutlu etmekmiş. Ama yine yüzüne gözüne bulaştırmış. Sonra gitmiş karısından özür dilemiş. Özür dilerim.
Tamam tamam sessizlik. Bu hayatımda duyduğum en berbat hikayeydi. Resmen sanat tarihiyle dalga geçiyorsun. Bilip bilmeden konuşuyorsun. Bir kere Bernini karısını öldürtmüş bir adam. Seni sınıfta bırakacağım.
Bu da güzel bir final hocam.
Numaran kaç senin?
Cep numaramı versem hocam?
Siz çıkın dışarı. Aa, yetti bu şamata. Size diyorum çıkın dışarı.
Ama hocam...
Çıkın diyorum, dersimi mahvettiniz. Sen ne duruyorsun? Sen de çık dışarı.
Aşk ile yalan, eğer ayrılırsak ölürdük falan. Hani ne oldu bak ne hallerdeyiz. Sensiz yapamam lafı külliyen yalan. Bu dünyada çılgın ararsan Biri sensin, biri ben.
Baksana güzel dans ediyor.
Ama artık delilik yok. Beni sen tut, seni ben. Ne dünyaymış bırak dönsün dursun. Sabredince hiç öyle ermiyorsun. Ele geçmez bir daha böyle fırsat. Sevelim, sevişelim. Hasta vista baby. Yıkıla yıkıla gezip
Ay yuh ya, içiniz geçmiş sizin ha.
Gel barışalım.
Ya Mete hadi bari sen gel.
Yok ben sonra, daha sonra.
Ne demiştik peki?
Aşk konuşalım.
Hı.
Yıkıla yıkıla gezip dolaşalım. Eski unut, gel barışalım.
Ama bu yüz çift. Siz durun öyle, tamam mı?
Ben içimden dans ediyorum.
Ben de. Ay mükemmel uyuyor maşallah, nazar değmesin. Ya hadi Mete.
Şeyma, Şeyma yeter artık ha. Sakin, yeter.
Ya tamam, çok düşünüyorsun, eğlen işte.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Sıradaki parça romantik çiftimiz için geliyor.
Ben bal arısı gibiydim. Sen...
Canım, daha ilk günden geç mi kaldı seninki?
Ay evet, geç kaldı şapşal.
Çok şanslısın. Dört ayak üstüne düştüm vallahi.
Aferin sana salak herif. Aferin.
Geç kaldım, özür dilerim.
Çok kızdı Önem Hanım.
Vallahi ilk günden hiç hoş olmadı.
Hadi ya, çok mu kızdı? Salak Öykü, salak.
Git bir özür dile bence.
Dileyim değil mi? Bence de. Ama ne bileyim ilk günden böyle ayıp oldu ya. Gidiyorum ben.
Ben nereden bilebilirim kargo şirketinin hatası olduğunu? Onlar da size suçu atıyorlar. Ha ben ne olacağım arada? Hayır efendim. Ben hemen bu plağın yenisini istiyorum. Ha, stoklarda yok. Çok güzel. Hemen kaydediyorsunuz o zaman ve gönderiyorsunuz. Bu akşam bana lazım bu plak. Na, nasıl? Ay, alo. Aa, <laughs> aa, kadın yüzüme kapattı. Ha, inanmıyorum ya, ben bu olanlara inanmıyorum gerçekten. Şeyma!
Buyurun.
Bu kız niye benim odamda yine?
Ha, e, sanırım sizden özür dileyecekti. Değil mi Öykücüğüm?
Ne özrü yine?
Ş- şimdi siz sabah bana kızmışsınız. Ben geç kaldım çünkü. Çok özür dilerim. Çok haklısınız tabii. Ama
İki saat. Tam iki saatim var. Buldun buldun. Bulamadın. Yoksun.
nasıl yokum?
Nasıl yoksun? Yani yok oluyorsun. Benim için görünmez oluyorsun.
Ama Önem Hanım.
Şeyma. Gel canım. Gel sen gel.
Nereden bulacağım ben bunu ya? Senin bildiğin bir yer var mı?
Ah keşke bebeğim ya ama hiç yok ki.
Bu sefer kesin kovulacağım. İki saat dedi değil mi?
Ay evet bir de iki saat dedi. Neyse benim çok önemli işlerim var. Hadi kolay gelsin.
Ayaz neyin var senin Allah'ın sen ya? Ha?
Ya şimdi yeni geldik. Hani ortam bozuyormuş gibi olmasın da. Ya içim içimi yiyor. Söylemesem de rahat edemeyeceğim.
Ya ortak tatil dedin geldik ama senin yüzünden düşen bin parça. Hani söyle de kurtul nedir?
Şeyma...
Tamam. Tamam biliyorum. Evlilik konusunda acele karar verdin vesaire vesaire. Evet ortak farkındayım. Benim için endişeleniyorsun. Tamam. Şeyma dışarıdan bakınca sana çok farklı gelebilir. Ama ben Şeyma'yı seviyorum. O da beni seviyor. Bence önemli olan bu. Gerisi fasafiso. O yüzden sen şu ağzındaki baklayı bir çıkart. Ondan da bir kurtulalım. Sonra da rahat rahat önümüze bakalım. Tamam mı? Hadi söyle bakalım.
Neyse ya. Sonra konuşuruz.
Sen bilirsin ortak.
Ha bu arada Öykü'yle ayrılmışsınız.
Öykü mü söyledi bunu?
Evet. Üzgündü de bayağı bunu söylerken.
Gerçekten üzgün müydü?
Bayağı üzgündü. Evet. Yani bence sana karşı hala bir şeyler hissediyor. Benden söylemesi.
Neyse ne diyorduk? Kafa dağıtacağız değil mi?
Aynen.
O zaman dağıtalım bakalım. Biz de böyle iki erkek takılıyoruz.
Biz de öyle. İstanbul çok baydı. Biz de biraz kaçamak yapalım dedik.
Kaçamak. Meteciğim duydun mu? Kaçamak dedi.
E duydum duydum. Çok güzel.
Sever misiniz böyle kaçamakları? Ne güzel, ne güzel.
Bak dedim sana bunlar dans ediyor diye.
İyi de dans etmiyorlar ki.
Bundan sonra ne yapacaklar sanıyorsun?
Dans mı edecekler?
Hem de ne dans. Yürü kız.
İstanbul'un bayması bizi de böyle karşılaştırdı.
Meteciğim.
Şeyma?
Canım hadi gel bavullarımı yerleştirelim.
E, siz nasıl?
Ağzını kapat, ağzını. Merhaba, ben Öykü.
Kübra, Alev.
Ne güzel isimmiş öyle Alev. Siz artık gitseniz mi ya, ne yapsak?
Diyor bu ya.
Bye. Çocuğu rezil edelim derken biz rezil olacağız sayende.
Ya acaba birdenbire karşısına çıkıp korkutsak mı, ne yapsak ha?
Ha? Akşama sandalye kapmaca oynarız tam olur değil mi Burcu? Kızım çocuk musun sen?
Saklanalım.
Saklanalım. Burcu küçücük odada nereye saklanacağız? Tuvalete.
Tuvalete hadi hadi.
Yürü, yürü tuvalete.
Gel hayatım. Geç içeri.
Burcu. Bir daha senin aklına uyan ne olsun, her şeyi duyacağız. Tamam sessiz ol, sessiz ol. Rezil olacağız Burcu, rezil olacağız. Düşünmeye çalışıyorum Öykü, eğer müsaade edersen. Daha önce de bir şeyler düşünmüştüm, bak ne haldeyiz.
Yaparlar mı dersin bir şey? O sapıktan her şey beklenir.
İşte böyle hayatım. Şimdi ne yapmak istersin?
Ayaz, inanmıyorum sana, inanmıyorum.
Dur ben de üstümü çıkarayım.
Ha? Soyunacak, duydun mu? Duydum, duydum. Öykü duydum.
İstersen önce bir duş alalım.
Buraya geliyor.
Biraz gevşeyelim.
Ay.
Siz beni aptal mı sandınız? Hı?
Of Burcu, of!
Sen de bir daha boyundan büyük işlere kalkışma ufaklık.
Ufaklık mı?
Yalnız bir şey diyeceğim. Gerçekten hayran kaldım. Helal olsun sana.
Burcu, sen de yardım ve yataklıktan dolayı cezalısın. Hiç yıkamaya ağlamaya geçme. Şimdi çıkın dışarı. Hadi.
Çıkalım.
Merak etme. O kızla bir şey yapmayacaktım zaten.
Ne merak edeceğim seni be, etmiyorum.
Hmm, o yüzden kendini duşlara attın.
Aa. Baba.
Anne.
Ayaz.
Mete.
Baba.
Yok artık.
Sizin ne işiniz var burada?
Ee, ay, Sibel çok ısrar etti, o yüzden geldik.
Beni de İlker çağırdı. Geldim.
Siz İlker'le tanışıyor muydunuz baba?
Yok, biz tanışmıyorduk da yeni tanıştık. Bayağı da bir kaynaştık yani aramızda böyle. Sizi de satmış gibi oldum ama kusura bakmayın artık. Öyle değil mi Bilocum?
Ee, aynen İlkocuğum.
Bülocuğum, İlkocuğum. Bunlar bayağı kaynaşmış.
Bavullarınız odalarınıza yerleştirildi Önem Hanım. İki kişi iki oda.
<clears throat> Teşekkürler.
Ee, siz nasıl kalacaksınız ki?
Ee, e, tabii ki ben Önemciğimle kalacağım değil mi? Önemciğim beraber kız kıza dedikodu yapacağız değil mi?
Aynen, aynen.
Ben de e, İlker'le tabii. Biz de baş başa dedikodu yaparız değil mi?
Evet.
Olmadı mı?
Hiç olmadı.
Bülent abi olmaz ama artık bu da yani olmaz.
Ne oluyor ya?
E Bülent abi sağ tarafta benim yatmam lazım ya.
Ben senin yaşın kadar sağ tarafta yattım. Hayatta sağa vermem.
E iyi de ben de solda yatamam ki ya. Üf.
Ben de aynen.
Bülent abi sen horluyorsundur da şimdi ha.
Ne horlaması be? bin dokuz yüz doksan beş yılından beri horlamıyorum ben.
Yok yok. Sen kesin horluyorsundur abi. Sese de gelemem ki. Bülent abi kulak tıpacı var mı sende?
Var ama ben kullanacağım. Sana vermem. Çünkü sen horluyorsundur kesin.
Bülent abi biz seninle çok iyi bir çift oluyoruz yalnız, farkında mısın?
Evet. Kadehimi dün gecenin hırsızlarına kaldırıyorum. <laughs> Ya kırk yılın başında bir doğum günü kutlayalım dedik. Onu da bizden çaldınız. İyi ki çaldınız. Şeyma ve Mete'ye.
Şeyma ve Mete'ye. Şerefe. Vallahi Meteciğim, zehir gibi bir kız aldın biliyorsun değil mi?
Ah bilmez miyim?
Estağfurullah.
Öyle öyle. Aa, o hikayeyi anlattın mı?
Aa, çok affedersiniz, buna bakmam lazım.
Ay çabuk dön canım.
Neyse ben anlatayım. Bora Beyleri tanıyorsunuz. Onlara bir sunum yapmamız gerekti. Son dakika ama. Nasıl panik oldum. Kiraz mevsimini sunalım dedik. Neyse, öyküyü hazırladık. Toplantı günü geldi. Bekliyoruz, bekliyoruz. Öykü Hanım yok. <laughs> Artık ben saçmalamaya başladım. Yani rezil rüsva oluyoruz. Temel fıkraları falan anlatıyorum o derece yani. Sonunda Şeyma çıka geldi. Ne oluyor dedim, bu da kim? Merhaba dedi. Ben Şeyma dedi. Ondan sonra konuşmaya başladı. <laughs> Benim bile ağzım açık kaldı. Neyse yani günü kurtaran Şeyma oldu yani.
Birileri şoför beye yanlış adres vermiş. Öykü o yüzden geç kaldı. Bunu da biliyorsunuz değil mi?
Öyle ya da böyle Ayaz'cığım. Şeyma kurtardı mı? Kurtardı.
O dosya Öykü'nün. Çizimler de Öykü'nün. Yani kiraz mevsimi olmasa böyle bir toplantı da olmayacaktı.
Ayaz tamam. Ben o projeyi hazırlarken Şeyma'nın çok yardımını gördüm. Onun hakkını yiyemem.
Kız arkadaşını korumanı çok iyi anlıyorum Ayaz'cığım. <laughs> Anladım.
Korumuyorum. Sadece bazı gerçekler görmezden gelinemez. Onu söylemeye çalışıyorum. Dış görünüş yanıltıcı olabilir.
Ay burada çok şahane balık restoranları vardır. İstersen birinde öğle yemeği yiyelim, öyle birkaç saatimiz geçer. İstersek tekneyle bile açılırız. Ne dersin?
Olur.
Tamam. Gel gel saklan.
Ne oluyor ya?
Ay olacak şey değil ya. Ayaz'la Öykü.
Yürü hadi.
Bunlar her yerdeler gerçekten.
Beni azat et ne olur.
Ya dur, daha yeni başladık.
Daha ne işkencelerim var acaba?
Hiç hayatında balık tuttun mu?
Yok tutmadım. Hayatta da tutamam ben. Korkarım öyle deniz falan. Balık falan tutmayacağız değil mi?
Diyelim ki tutacağız.
Anca böyle kıyıdan kıyıdan olur. Başka türlü olmaz.
Hayır canım, tekneyle açılacağız.
Hayatta olmaz. Rüyanda görürsün.
Sen bana güvenmiyor musun?
Ayaz bu ne biçim bir soru? Tabii ki güvenmiyorum.
Öykücüğüm, şu anda burada benden başka takılabileceğin hiç kimse yok. Farkındasın değil mi?
Evet, ne yazık ki farkındayım.
O zaman bence bunu kabullen ve tadını çıkar. Hadi gel, gel benimle.
Ay hissediyorlar resmen burada olduğumuzu ya.
Şeyma, dün gece seni üzdüm mü?
Hmm. Yani ben bir erkek için evlilik kararı almanın zor olduğunu biliyorum. Siz erkekler nedense çok korkuyorsunuz evlilikten. Kafam biraz karışık, onu da biliyorum. Hatta sanırım pek emin değilsin. Ama bunu da anlayabilirim. Bak Mete, ben ne olursa olsun her zaman, ben hep senin yanındayım, tamam mı? Bunu söylemek için bir nikah memuruna ihtiyaç yok. Ben iyi günde de kötü günde de her zaman senin yanındayım.
Şeyma, bunları senden duymak beni çok rahatlattı. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.